Kimse yok dayı, hadi iyisiniz ya.
Yo lan bir kişi gördüm.
Kimse yok.
Beni tepeye attı. Ben izliyorum. Hadi herkesi. Kimseyi göremiyorum.
Ringe gidiyor. Kişi ringe gidiyordu.
Aşağı düşme lan.
Evet gördüm.
Allah kahretsin ki silah yok. Hoca pavyonun tepeden silah yok.
Ya nasıl?
İnen var.
Şu pompalı ne?
İnen var. Sonradan inen var.
Sen miydin?
Benim la benim.
Silah bulun.
Ay bot. Beyler direkt ringe oynayalım, bitirelim adamı. Ondan sonra atlanalım. Gelin.
Mantıklı mantıklı Şaban oynuyor.
Pompalıyla mı? Şaban silah buldu bak. Pompalıyla mı geleyim kardeşim?
Ha Scarlet'e var. Pompalıyla gel, ne olacak oğlum? Yakın temas oynayacak. Oynayan adam her türlü oynar. Haksız mıyım abi?
Evet. Eyvallah.
Ver la o zaman sigara.
Bak adam enerji patlattı dayı.
Getir getir getir.
Oo, adam enerjisi de var. Hadi hayırlı olsun. 10 tane enerji. Bölüşürüz artık.
Çok saçma bir şekilde girdim oradan.
Oğlum ben çıkamıyorum duvar. Dayı ne yaptın sen, adamı öldürdünüz mü?
Yo yo, ölmedi ölmedi. Ben bot vurdum, bot vurdum.
Bir kişi var. Aha, Şaban gidiyor. Şaban can çek.
Ve iyi oynuyor. Yukarı katta.
İlk katındayım pavyonun. Çıkıyorum.
Hangi katta?
Ya yukarı katta.
Şu an benim görüşüm yok. Canı bir. Canı bir headshot body shot yedi. Onun canı az. Helal.
Nerede lan?
Helal ki.
Öldü
Şimdi
Öldü öldü.
öldü.
rahat rahat bit yapın abi.
Şaban enerji istiyorum o adamdan. Teşekkür ediyorum. Sen alacaksın hepsini.
Sence Furkan bıraktı mı?
Furkan ver la o zaman.
Furkan işte kararınca almıyor ki. Adam illa bir 10 tane alayım rahat rahat kullanır diyor. Diğerleri ne yapar? Hayatım bahane diyor.
Bunlar dayı.
Spy iki tane bıraktı. Vay anasını bak.
Ya ben kaç tane düşmüşüm önce olduğunu?
Evet, konuş lan.
Bende de 2 tane kaldı.
Konuş lan.
<laughs> Koş böyle. Koş böyle.
Koş böyle.
Adam 4 tane enerji toplamış. Ben 3.
O zaman o makinenin yanında enerji vardı.
Koş böyle.
Kim aldı? <laughs> Şaban almış bak, içiyor içiyor içiyor.
Sen alma.
Yalan bırak. Şaban.
Şu an Şaban içiyor tamam.
Oğlum ben kendim vurdum.
Şimdi biz
Ben loot'a bile gitmedim.
Vay amına koyayım lan.
Furkan girdiyse bana bir şey kalmıyor. Şuraya gitmedim.
Esas lan ben de öyle düşünüyorum şerefsiz.
<laughs>
<laughs>
Yok sıkma lan sıkma. Uçak gelmeyebilir mi?
bir kurşun 2 lira ne sıkıyorsun kardeş?
Sol tepe oyna, sol tepe.
Yak.
Aynen kardeşim.
Yakma var orada. Bu araba uçar.
Ananı avradını.
Hayır, smoke var.
Bu araba takla atar.
Arabanın kontrolü kaybettim.
Bu araba.
Dayı sakin git dayı. Adamlar bizi görse patlamıştır şimdi.
Araba yanıyor bak. Hayır.
Tamam, nossuz oyna bundan sonra.
Aha görmediler herhalde. Şurada dur basalım lan ölümle. Dur şurada.
O sağ.
Ananı avradını. Sağda var.
Düşman görüldü.
Sol açıksa direkt düşürelim. Açık değil. Bekle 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 bekle.
Duvar ardı herhalde kanka.
Adam açık şu yerden açık.
Yo şu bina. Bekle bir. Bekleyin, o adam bize öldürmelik açık verecek. Bayıltmalık değil.
Oğlum aşağıda sıkıyor. İyi diyorsun da.
Bayıltıyorum bir tane bak. Bak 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 bak.
Bayıltamıyorum.
Bayıltamıyorum dayı. Çünkü adam götü başı ayrı oynuyor çünkü.
Bayılttım.
Oyna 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 oyna. Çabuk seri oyna.
Seri oynayın diye bir şey yok da neyse.
Bomba var. Bomba var, dikkat.
Alt katına girdi adam. Alt kata bir bomba at, onun canı çok az çünkü ben biliyorum.
Ben olsam yukarıya atarım.
Ayrı oyna Muhammed al.
Solda ses var.
Yap şovunu Şaban.
Bombayı öldü biri.
Karşıda karşıda duvarda.
Öldü.
Hadi be, karşı duvarda.
Temiz bura, bura temiz, bura temiz.
Arka vurdu beni. Ben baygınım.
Hayır Groza var.
Oyna oyna. Yusuf iyisin. Değişik geldi orası.
Aa abim oğlum. Tutun desene la, kimse tutmuyormuş.
Hayır scope lazım ya bir.
Ben de adamlara sıkıyorum.
Ben şuradan bir scope bulayım ya.
Oyna oyna benim.
Oy bombayı gördün ne oturmuş lan.
Adam groza bastı elime. Gel lan.
Bombam yok. Kimseyi sıkamı alamadım ben ya.
Post Adamlar geldi. Post yap çabuk.
Gördüm.
Arka gel.
Şura. Oraydı evet. Düştü o. Aha Tori Van Dijk.
Sorry.
Yapıştırın lan.
Toriler toriler. Durun bunları tavalayacak.
Şura düştü. Tavalamak yok hayır. Şaban dikkatli oyna. Bunlar doldur. Tek değildir o.
Hayır doludur da. Gelin hadi oynamıyor.
Atsana bir bomba o tarafa. Oynuyorum şu an.
Lan yok Yusuf.
Kanka baygın bende bitirme diyorum.
Niye iniyor?
Neredeydi?
Ayak vermiyor dayı.
Düştü alan dışı. Da. Bu o muydu?
Bir tanesi yakından geldi lan.
Evet evlere dikkat işte onu diyorum. O adam umudu kesti. O adam duruyor.
Bu baygın. Bu baygın da.
Umudu kesti o da. Şu evlere dikkat.
Aa. Ya, balkonda adam. Zıpladı.
Ne balkon oğlum? Ha.
Vurdum biraz.
Dikkatli oyna.
Yukarıda bomba var.
Ah be seni.
Lan ne oldu?
Şey tuğlanın sağ tarafında. Tuğlanın sağ tarafında köşesinde.
İçeri gir.
Ben iyiyim, ben iyiyim.
İçeri gir. İçeri gir lan.
Ya farkındaydım adamın orada olduğunu da Groza var adamda, alamadım.
Tamam bir kalmış olabilir. Bir de ben bayıldım.
Birdir birdir.
Oğlum bay.
Benim kilimi Furkan çekti.
Ses var lan.
Sağdan geldi ses.
Gel gel baygına gelecek baygına. Lan niye öldürüyor?
Furkan o araba patladı mı?
Evet.
Beyler bir tuğla kaldı ya. Hadi basıp alalım.
Oo, İsmail değil mi bu?
Dur bir bomba denemesi. Bitti mi lan?
Öldü mü?
İsmail değil mi? Değil değil değil, daha bitmedi, bir kişi kaldı.
Oğlum benim kilim geldi.
Tamam, bir kişi kaldı, bekle.
Furkan sağdan beraber çık. Tuğla içinde içinde içinde.
Gel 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 oyna, benimle oyna.
Bomba var.
Bekle bu molotof atayım, bekle çıkma.
Tuğla iç. Atın lan içeriye bomba at. Bir şey olmaz. Hiç önemli değil.
Bir çıktı.
Tepeye mi çıktı?
Çatıya.
Çatıdaymış adam beyler.
Lan bitirecek. Vallahi bitireceği hadi şerefsiz.
Lan nereye bitiriyor lan? Sen bizi tanımıyorsun ha baba.
Şerefsiz ya, merdiven tutmuş merdiven.
Ya
Furkan ne yapıyorsun Furkan? Bırak. Olot bizim Furkan. Defol git.
merdiven tutacağı çok belli değil mi abi sende? Adam tepede yani.
Dayı hadi lan 71 numara.
İna, ina, ina.
Yapma oğlum yapma lan.
Evet.
Araba da gitmiyor zaten. Aha.
Oo lazer.
Lazer bırakmışlar. Aha tepe tepe tepe.
ATV dolu.
Düşman görüldü.
Tepede oğlum.
Lan.
Arabaya indir aşağıya.
Dur dur sakin ol.
Sağdan sağdan.
Alana dur.
Hayır bura alan değil bu arada.
Ben de onu diyorum işte.
Durma durma, alana dur. Alana dur, alana dur.
Çatışmaya girmeden alana gidelim.
İyi mantıklı Yusuf, aferin lan.
Ha, çalışıyor değil mi kafam bazen?
Lan iyi lan. Bak burada da birileri ölmüş.
Yalnız onlar da alanda değil galiba.
Bak gidelim.
Alanda mı yoksa?
Bak bize sıkıyorlar dayı, bize sıkıyorlar.
Böyle görür, böyle görüş var.
Adamlar arabasını kaldırın, durun oradalar.
Ha sakin ol.
Düşman görüldü.
Arabayı bir alsaydı sabahtan. Adamlar.
Dayı tepeye gideceğim. Başka yapacak hiçbir şeyim yok.
Bundan sonra yayan.
Benzin bitti.
Oo iyi lan.
Benzin. Nasıl ayarladın? Yak.
Düşman görüldü.
Teker al abi.
Yak la yak direkt yak.
Direkt bin aşağıya.
Ben bakan var mı diye bakıyorum. E yok kimse.
O kadar.
Onlar o tepede ya hala.
Dayı ben o adamı gördüğümde.
Önümde önümde, dur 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 dur, sakin ol sakin ol. Ön tepe. Şurası hemen.
Düşman görüldü.
Bomba.
Bekle bekle bekle, ben de geleyim, bekle. Kill almam <laughs> lazım. Leşim yok.
Oyna şimdi.
Allah Allah.
Lan atıp durmayın şu bombayı.
Canı yok la.
Canı birden mi adamın?
Yusuf hiç mi vurmadı? Hiç mi vurmadı?
Vurdum kardeşim ya. Ben aldım kili.
Bir can koy.
Lan 3 tane vurdum adama.
Aa, AVM var.
AVM var, alın. Alın mermi vereyim.
AVM mi var? Hiç görmedim ha. Sağdan oynasak mı biraz ya?
Burayı nasıl gördün?
Sağda tepelik yüksek alan var mı?
Yok Allah yok. Aa tepede var evet.
Olsun oğlum, sağ temizleyip gideceğiz işte.
Sağ tepede var.
Enemies ahead!
Abim şey ya.
Aa ona vuruyorlar. Hayır ölecek. Ölme. Bana öl. Bana öl.
Kolsuz şöyle sıkacaksın, şöyle öyle.
Aferin Yusuf ölsün, Yusuf ölsün.
Şöyle sıkacaksın, şöyle şöyle şöyle. Ama onu çalarlar ki oradan taş arkasına saklandı.
Allah!
Rina, Rina, Rina sıktım ama değmedi.
2 aldım burada. 2 aldım burada.
Geliyorum lan, dayanın. Öldünüz mü? Oğlum adamlar nerede kalmış ben ne bileyim ya.
Öldük.
10 saniye var.
Tepe var bir tane.
Allah nasıl gideceğiz?
Öldük, öldük.
Yusuf öbürünü de bitir kardeş. Şurada var bir tane.
Bitiremiyorum. Kardeş ona görüşüm yok.
Dayı tepe sıkıyor bak. Hepimiz beraber gitmemiz lazım.
Daha önce sağ temizlemiyor mu kardeşim?
Dayı sal sağma alana girdim ben valla.
Ya ben zaten alandayım işte. Buradan oynamak biraz daha avantajlı gibi geliyor bana.
Net diyoruz.
Tepe
Ya.
Ben kendimi burada unutturuyorum ölmezsem.
çekiyor beni ya.
Abi sana mı sıkıyor abi?
Bana sıkıyor.
Söylesene vurayım kafasına.
Düşman görüldü.
Ulan var ya ufak işin adama geldi.
Alanda hala çok kişi var.
Dayı sana kimse sıkamaz bu. Bu oyunda sana kimse sıkamaz.
Dayı o değil de. Ben bayağı vurmuştum ama ya. O kill benim ha.
Lan AVM headshot vuruyorum. Bayağı vursan ne olur kardeş.
Oo Yusuf vuruyorsun info vermiyorsun kardeş. Leşimiz yok bizim haberin.
Ya çünkü şey tek yani çaktım öldü.
Leşimiz yok kardeş.
Dayı nerede? 2 kişi kaldı.
Aha gördüm. Tepeye çıkıyorlar.
Düşman görüldü.
Bekle bekle sakin
Verdim info.
Allah.
ol.
Düşman görüldü.
Patlak arabanın orası diyeyim sana. Patlak arabanın oraya gidiyorlar.
Dayı hızlı çıkmamız lazım dayı.
Yaban ikisine sakın vurmuyorsun bak. Ben vuracağım birini. Leşim yok.
Beyler hızlı oynayın beyler. Oyunu salmayın.
Oyunu salmıyoruz da ben biraz salabilirim.
Nedir la bu?
<laughs> Tabii ben arkadayım. Bir şey yok. Adamlar şurada bak.
Düşman görüldü.
Size doğru geliyorlar. Tam karşınızdalar.
Oha All Star'lar All Star destek at.
Düşman görüldü.
Şaban'ı alacaklar. Şaban'ı da aldılar.
Dayı bir canı var. Bir. Vurun la. Bir canı var şurada.
Enemies ahead!
Furkan adamını kaldırıyor. Helal.
Helal lan. Ben arkada kaldığımı söylemiştim.
Bir canı var ya.
Oynayamıyordum zaten.
Omara.
Güzel oyundu. Tebrik ediyorum. 1000 hasar.